Kuddusi Hazretleri şöyle vasiyet ediyor. Ben öldüğüm zaman derhal beni götürün gömün. 3 kişi olsun, 5 kişi olsun sabah namazından sonra. Olur diyorlar. Ezan-ı Muhammediye okunuyor. Camiden çağırlar götürüp yine hemen bir dervişi geliyor. Siz diyor ne yapıyorsunuz ya? Bu Allah'ın dostu, zamanın kutbu, Kadri tarikatından Kuddusi piri aldı. Kuddusi kolu aldı.
Allah.
Siz ne yapıyorsunuz? Tehir edin. Öğlen vaktine kadar gelin, öğlen namazını kılana kadar giderken köyden bir vatandaş da sabah demiri kırılmış, o da elinde. Cenazeyi görünce cenazeye yapışayım diyor. İnsanın günahı affolurmuş diyor. Saban demiriyle beraber şeyden yapışıyor. Götürdükleri saldan. Birkaç o da diyor kardeşim sen sabanın demirini kaynatmadın ki ben parayı vereyim. İş kadıya düşüyor. Yumuşuyorlar. Şahitlerle beraber kadıya geliyor mahkemeye. Mahkeme kadı efendi soruyor. Oğlum sen ne yaptın diyor. Niye bu senin demirin diyor kaynamazmış da diyor bunu kömürünü o kadar yaktırttırdın bak 80 kuruşluk diyor. 4 meci diyerek, 1 meci diye, 3 meci diye de gitti. Niye söylemedin? Yok efendim bu evvel de kırıldı yine kaynadıydı işte bak yaptırttırdım falanca adama onu bulamadım gelmemiş şimdi buna yaptırttırdım. Nasıl oluyor falan diyor. Şimdi hakim düşünmeye başlıyor kadın. Sen ne amel işledin diyor soruyor. İşte gelirken sabah namazını kıldım. Çıktım geldim dün kırıldı. Yolda gelirken baktım bir cenaze var. Cenazeye diyor yine bırakamadım. Bir şey denemedim. Omuzuma diyor sabah demiriyle beraber diyor omuzumdan diyor şeyden yapıştım. Salından yapıştım. Kabrisine kadar götürdüm. Gömmeye baktım yoktu geri döndüm geldim. Bu cenazede kimidi bilir misiniz diyor. Efendim evet diyor. Ahmed-i Kuddusi Hazretleri diyor vefat etti. Onun cenazesiydi deyince Sübhanallah aman ya Rabbi diyor ağlıyor.
Allah.
Ey Hazreti Allah!
Allah.
Hazreti Kuddusi bilmeyen bir insan cenazesinden yapışıyor da o cenaze şeyine değen demir diyor nar yakmıyor, ateş yakmıyor. Ya onu sevenleri yakar mı ya Rabbi?
Allah.
Bilmediği halde bir demir diyor onun diyor cenazesine diyor yapışırsa, cenazesine yardımcı olursa, ona bir himmet ederse ya onun dervişi, ya onun muhbibi, ya onun sevgilisi yanar mı ya Rabbi diyor ağlamaya başlıyor. Ben bu diyor kömürün parasını devireceğim.
Allah.
Al diyor, hemen 80 kuruşunu adamcağızın diyor, sen zarar etme. Sen de o demiri bana ver. Al sana da yine de bir sabah diyor.
Allah.
Hakime bak. Ne güzel adalet.
Allah.
Ha, Allah'ın dostlarıyla beraber olalım inşallah. Eshab-ı Kehf'in kerpi biliyorsunuz.
İnşallah.
Ne diyor? Ey Allah'ı seven, Muhammed'i sevenler. Firavundan, kafirden kaçanlar. Beni niye yüz çeviriyorsunuz? Beni niye men ediyorsunuz? Ne olur ben de sizin yanınızda durayım. Düşmanı bildiririm, havlarım, size avcılık yaparım, size yardımcı olurum. Ne olur ben de Allah'ı seviyorum, Muhammed'ini seviyorum, sizleri seviyorum, dosta dost oluyorum.
Allah.
Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Zülcelal Hazretleri benim dostlarımı sevdiği için o kelbi dahi cennetlik yaptım diyor. Allah'ın dostlarını sev, aman onlara düşmanlık yapma. Hangi tarikatta olursa olsun.